Oracle Express'in nasıl install edileceğine bakacağız ilk başta. Size daha önceden Oracle XE'nin setup dosyasını zaten vermiştim. İnternetten de yine Oracle'ın sitesinden bulabilirsiniz bunun setup dosyasını. İnternetten OTN'nin sitesinden Oracle 10g Express download dediğiniz zaman karşınıza şöyle download ekranı gelecektir. Express Edition'ın. Burada Windows'u, Microsoft Windows'u seçiyorsunuz. Ardından sizden bir lisans agreement istiyor ve hangi versiyon için kuracağınızı söylüyorsunuz. Latin'di bilmem neydi. Şurada Universal Edition var. Bu tüm Unicode karakterleri destekliyor. Yukarıdakini seçerseniz Western European Language'leri, Latin dillerini destekliyor. XE Univ Exe'yi seçip devam diyorsunuz. Ardından size download ekranı çıkıyor. Yaklaşık 206 MB'lık bir boyutu var. Bunu save deyip download edebiliyorsunuz. Ben de zaten download edilmiş hali var. Onu direkt çalıştıracağım. Şöyle göster.
Hocam, siz vermiş miydiniz bunu bize? Ben bulamadım da.
Masa üstüne kopyaladım arkadaşlar. Bunun kurulumu Oracle 11G gibi zor değil. Yapmanız gereken tek şey işte setup'ı çalıştırıp next next deyip ilerlemek. O yüzden zaten Express Edition. Express Edition'ın arkadaşlar bazı sınırları var. Bunlardan birincisi sadece 1 GB RAM kullanabiliyor. Bir diğer özelliği ise arkadaşlar datanın büyüklüğü, tüm Oracle database'inin büyüklüğü kendi file'ları ile birlikte, kurulum file'ları ile birlikte 5 GB'ı geçemiyor. Dolayısıyla kendi harcadığı datanın boyutu zaten 1 GB civarında oluyor. İşte management dataları vesaire. Bunlar 1 GB'a yakın data tutuyor. 4 GB'lık size data alanı kalıyor. Siz o alan içerisinde şey yapabiliyorsunuz. Data saklayabiliyorsunuz. 4 GB'lık bir alanda aslında yeterince büyük bir alan. Personal projeleriniz için, kişisel projeleriniz için yeterli bir alan. Burada installation için hazırlık yapıyor.
Sonra şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Next diyoruz. Karşımıza Agreement ekranı çıkıyor. Accept diyorum. Tekrar Next butonuna basıyorum. Bu sefer karşıma neyi kuracağını söyleyen bir ekran çıkıyor. Nereye kuracağını söyleyen. C'de Oracle XE diye bir klasör oluşturacak ve bunun içerisine kuracağını söylüyor. Eğer istiyorsanız bunu farklı bir klasörde alabilirsiniz. Yani işletim sisteminden ayrı bir klasörde alıp onun üzerine de çalıştırtabilirsiniz. Next diyorum. Bu sefer benden arkadaşlar SYS ve sistem kullanıcıları için password istiyor. Bu password önemli. Eğer bu password'ü unutursanız şeyi açamazsınız. Database'i açamazsınız. Aynı 11G Enterprise Edition'daki gibi bu password'ler açıp kapatmak için ve sistemi yönetmek için kullanılıyor. Ben yine de burada password olarak Oracle 123 veriyorum. Oracle 123 dedim. Confirm kısmına da. Tekrar next diyorum. Bu sefer bana bir summary ekranı çıkartıyor. Özet. C'ye Oracle X Exe kurulacak. Oracle'ın Database Listener için port numarası 1521 olacak. Transaction Server için port numarası 2030'u kullanacak. 2030'u kullanacak. HTTP Listener için ise 8080'i kullanacağım diyor. Ve ben install diyorum. Kurulum arkadaşlar başlıyor. Ve gerekli dosyalar kopyalanıyor. Bu yaklaşık 1-2 dakika sürecek. Ardından Oracle Express'imiz kullanıma hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra başlat programlara geldiğiniz zaman artık menülerde Oracle Database 10G Express Edition'ı görebiliyorsunuz. 10G Express Edition. Burada arkadaşlar Go to Database Homepage diye bir tane item'ımız var. Buna bastığımız zaman bizim için database'in homepage'ini açacaktır. Tabi bu arada benim proxy ayarlarım var. Onları da kapatmam gerekiyor ki sorun çıkartmasın. Şuradan gerçi bir sorun çıkarmadı ama ne olur ne olmaz diye ben yine de buradan kapatıyorum proxy'yi. Evet. Karşıma database'in login ekranı geldi. Bu ekranda arkadaşlar SYS, DBA, şifrede Oracle 123 idi ile giriş yapacağım. SYS DBA değildi.
SYS.
SYS Oracle 123. Tekrar deneyelim. Evet. Karşıma şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Ekran gayet basit. Administration, Object Browser, SQL ve Utilities diye dörde ayrılıyor. Yine burada arkadaşlar sağ tarafta linkler var. License Agreement. Başlangıç için bu bir manuel. Nasıl burada bir şey yapabilirsiniz? Application oluşturabilirsiniz. Learn More'da sizi işte Oracle'ın kendi sitesine gönderiyor. Documentation kısmında detaylı dokümantasyon var. Nereden yardım bulabilirsiniz? Discussion forumlar vesaire. Sağ tarafta Usage Monitor var. Şu anda işte 870 MB'lık bir alan kullanıyor. Ne demiştik? 5 GB'lık bir alanı var. İşte 870'i bu kadarlık bir yer kaplıyormuş. Memory'nin ne kadarını kullanıyor? Bu kendisine 1 GB'lık memory ayırıyor. Bunun şu anda 802 MB'ını kullanıyor benim makinemde. Bunu gösteriyor. Session'ları gösteriyor arkadaşlar. 4 tane session varmış. Bunlardan bir tanesi aktifmiş. Aktif olanlardan biri bu benim şu anda bağlı olduğum session. Ve user'ları gösteriyor. Toplam 13 tane user varmış. Bir tanesi database, 12 tanesi internal user diye gösteriyor arkadaşlar. Önce isterseniz bu ekrandan başlayalım nasıl kullanıldığına. Bu ekranda arkadaşlar F1'e bastığınız zaman size, pardon, şurada Getting Started'a bastığınız zaman size bu ekranla ilgili tüm detayları bakın şöyle bir başlangıç olarak veriyor. Burada ilk başta mesela bir sample application nasıl yapılır onu göstermiş. Beraber onu yapalım. Önce diyor bir kere Database Administration'da bunu kullanmamamız gerekiyor. Aynı Oracle Enterprise'de olduğu gibi. O yüzden var olan user'ları nasıl açacağımızı gösteriyor. Administration içerisinde arkadaşlar sağ taraftaki oka bastığım zaman Database Users diye bir seçenek var. Bunun içerisinde Manage Users var. Manage Users'a basıyorum. Karşıma arkadaşlar yine HR kullanıcısı geliyor. HR kullanıcısı burada arkadaşlar yine örnek yapmak için koyulmuş. Yine kendi tabloları vesaire şeması var. Ama şu anda dikkat ederseniz bu kullanıcı üzerinde kilit işareti var ve locklanmış durumda. Benim bunu tekrardan unlock etmem gerekiyor. O yüzden üzerine bir kere tıklıyorum. HR'ın ekranı geliyor. Bakın account status olarak da locked yazıyor. Önce bunu unlocked yapıyorum ve bir de password veriyorum. Password'üne de yine HR diyorum.
Altta arkadaşlar bu kullanıcının privileges'ı var. Bu kullanıcı connect edebilir, database'e bağlanabilir ve resource'lara ulaşabilir. Fakat DBA admin değildir. O yüzden DBA rolüne dahil değil arkadaşlar. Burayı seçmiyorum. Connect ve resource'lara dahil olduğu için dolayısıyla database linki işte sinonim oluşturabilir, view oluşturabilir, sequence oluşturabilir. Trigger da oluştursun, prosedür de oluştursun diyorum. Tablo da oluşturma hakkı olsun. Bunları da seçtim. Ondan sonra arkadaşlar burada alter user var. Hatta biz burada check all diyelim arkadaşlar. Hepsini yapsın. Sonra da alter user'a basıyorum. Böylece kullanıcımız artık bakın açık hale geldi. Enabled hale geldi. Ardından arkadaşlar buradan ben logout yapıp HR kullanıcısı ile tekrardan login olacağım. Tekrar login butonuna bastım. HR, şifrem de HR'dı. Login dediğim zaman artık karşıma fazladan bir menü daha geldi. Application Builder diye arkadaşlar. SYS ekranında hatırlarsanız bu yoktu. Ama HR kullanıcısında da tabi Administration SYS'de olduğu kadar şey değil, detaylı değil arkadaşlar. Application Builder'a tıklayıp burada bakın Create Application diye bir seçeneğimiz var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Create Application'a. Bizim için Application adını soruyor arkadaşlar. Application'ımızın adına My App diyorum ben. Bu application'ın ID'si böyle kalmasına bir sakınca yok. Ardından arkadaşlar geri kalanları bu şekilde bırakıyorum. Şema HR diye seçili olacak. Şöyle bakın, üzerine tıkladığınız zaman da burada ID olduğunu gösteriyor. Ardından Next diyorum. Karşıma application için ekleyeceğim page'leri seçebileceğim bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada nasıl bir sayfa oluşturmak istiyorum uygulamam için? İşte boş bir sayfa mı olsun, bir rapor sayfası mı olsun, form sayfası mı olsun, tabular form mu olsun yoksa hem rapor hem form sayfası mı olsun? Ben burada report and form sayfası diyorum. Ondan sonra benden tablomun ismini istiyor. Hangi tablo için yapacağım? Şuradaki arkadaşlar ok işaretine basarsam tabloların listelendiği bir ekran açılıyor. HR tablosunun, HR şemasının dahil olduğu tabloların listesi geliyor. Ben buradan Employees'i seçeceğim arkadaşlar. Bakın, Employees buraya geldi.
Ardından Add Page diyorum. Sayfayı benim için ekledi. Bakın nasıl iki tane sayfa yaptı burada. Birinci sayfanın adı Page Name. Bu bir rapor sayfası. Employee'lerin listesini gösteriyor. İkinci sayfa ise bir form sayfası. Bunun da adı işte çizgi employees diye geçiyor. Ve bu form sayfası arkadaşlar. Yani yeni bir employee girebileceğiniz veya var olan employee'yi değiştirebileceğiniz bir sayfa. Bu arada sol tarafta da arkadaşlar şu nasıl ilerlediğini gösteriyor. Ekranları nasıl değiştirebileceğinizi gösteriyor. Ardından next diyorum. Bu sefer bizim menümüzün tablarının nasıl olacağını söylüyor arkadaşlar. Ben burada one level tab'ı seçeceğim. Şöyle yukarıya tablı olarak koyacak. Eğer ki sayfalarımın sayısı çoksa tabii iç içe sayfalar varsa o zaman two level tab demem gerekiyor. Tekrar next diyorum. Shared component ile ilgili bir kısım var arkadaşlar. Burada default'u kabul edip devam diyorum. Bu shared component arkadaşlar şu bazı component detaylı bir konu bir kere. Bazı komponentler tanımlıyorsunuz application içerisinde. Shared bir komponent. O komponenti burada kullanacak mısın, kullanmayacak mısın? Birçok sayfa tarafından paylaşılabiliyor. Burada buna ihtiyacımız yok. Devam diyorum. Karşıma bu sefer arkadaşlar Authentication Schema çıkıyor. Burada database account'uyla login olsun. Hiç şifre sormadan login olabilsin. Veya şeyle login olsun. İşte Application Express Authentication ile login olsun diyor. Biz burada database account'unu kullanacağız. Language Turkish olacak. Bunları kabul ediyorum. Devam diyorum. Sonra benden temayı soruyor arkadaşlar. Nasıl bir tema kullanmak istediğimi soruyor. Burada predefined, daha önceden tanımlanmış temalar var. Burada tema 2'yi seçelim veya hangisi hoşunuza gittiyse onu seçin. Tekrardan next deyin. Ardından arkadaşlar bir konfirmasyon sayfası çıkacak. My application olacak. HR One level tab olacak. Şeması da bu olacak. Sonra create diyorum. Ve benim için application'ı yaratıyor. Evet. Bakın burada bir login sayfası var. Sayfaları gösteriyor burada. Login sayfası var. İşte form sayfası var ve bir de rapor sayfası var arkadaşlar. İstiyorsanız edit attributes deyip bunları değiştirebiliyorsunuz. Shared component deyip işte shared componentler ekleyebiliyorsunuz. Mesela navigation'a breadcrumb eklemek istiyorsunuz. Bu bir shared component. Veya user interface'deki template'lerle değişiklik yapmak istiyorsunuz vesaire. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Export import seçeneğiniz var. Dışarıya export edebiliyorsunuz temaları. Application'ı çalıştırmak için arkadaşlar run application diyorum.
Karşıma şöyle username ve password geliyor. Username olarak HR, password olarak da HR yazıp login'e basıyorum. Bakın, karşıma employees sayfası geldi arkadaşlar. Şu şekilde. Bu benim form sayfam. Buradan search edebiliyorum, sort edebiliyorum employee'leri. Edit'e bastığım zaman bu da işte employees'in arkadaşlar edit sayfası. Hani iki sayfa oluşturmuştuk. Bir tanesi form sayfası, rapor sayfası, bir tane de form sayfasıydı. Burası form sayfası arkadaşlar. Diğer sayfa rapor sayfası. Burada Adam'a Adam 1 dedim. Apply change dedim. Adam 1 diye benim yerime update etti arkadaşlar. Sayfalamayı kendisi koymuş. Eğer ki bu sayfayı edit etmek istiyorsanız bakın, altta Edit Page 1 var. Edit Page 1'e bastığınız zaman bu sayfanın özellikleri geliyor arkadaşlar. Validation'ları, hesaplamaları, prosesleri, tablar, temalar, bunların her birini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Butonlar, yeni buton ekleyebiliyorsun. O butona görev verebiliyorsun. Böyle arkadaşlar ilerleyebiliyorsunuz. Veyahut tekrardan application'a geri dönersem tekrar run diyeyim. Yine alt tarafta create var. Create'e bastığınız zaman yeni bir sayfa oluşturur. Bu application için yeni bir sayfa oluşturur. Aynı şekilde session'a bastığınız zaman şu anda açık olan session'ları verir arkadaşlar. Page item'ları, application item'ları ve session'ların durumları, bunları verir arkadaşlar. Debug var. Debug'a bastığınız zaman işte application'da neler oluyor arka tarafta siz çalışırken onu gösterir. Trace ediyormuş. Bu .NET'teki trace ekranı gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Show edit links var. Bakayım, şunları mı açıp kapatıyor? Şuralara butonların yanına linkler koyuyor arkadaşlar. Butonu edit etmeniz için. Mesela buton go. Bunun label'ını işte göster diye değiştirelim mesela. Sonra da apply diyelim.
Sonra tekrar resetleyelim. Bakın göster diye yaptı burada. Bu arkadaşlar bizim Oracle'ın arkadaşlar kendi geliştirdiği, kendi kullandığı Oracle Database Express Edition'ın kendi programlama dili gibi bir şey. Arkada PL/SQL kullanıyor ve bizim için bir ara birim oluşturuyor. Web ara birimi. Dikkat ederseniz burada yukarıdaki şeyler de yine Oracle'ın kendi anlayacağı şekilde tasarlanmış. Kendisi session'ı arka tarafta tutuyor vesaire vesaire. Bununla ilgili arkadaşlar nasıl Express Edition'da application geliştireceğinizle ilgili Oracle'ın sitesinde yaklaşık 200 sayfalık bir doküman var. Burada eğer application'larınızı Oracle'ın üzerinde bu şekilde geliştirecekseniz nasıl customize edeceğinizi gösteren, nasıl bu ekranları modify edeceksiniz, nasıl sizin ihtiyaçlarınıza uygun hale getireceksiniz, nasıl relational hale getireceğinizi gösteren, anlatan bir doküman var, bir kitap var 206 sayfalık. Yine aynı şekilde kendiniz internetten de veya işte Amazon'dan vesaire sırf bunun için yazılmış kitapları da bulabilirsiniz. Ama benim tavsiyem önce Oracle'ın kendi sitesinden ücretsiz olarak indirilebilecek olan o dokümanı okumanız. O dokümana nereden ulaşabilirsiniz arkadaşlar? O dokümana da buradan biz tekrardan şöyle Edit Application diyelim. Home'a gelelim. Documentation kısmında tabi şeye bağlı olmamız lazım. İnternete de bağlı olmamız gerekiyor. Şuradan ben tekrar proxy açayım. Burada arkadaşlar bakın 2 günlük Application Express Developer Guide var arkadaşlar. Burada PDF'e bastığınız zaman bu az önce şey yaptığım gösterdim. Yine aynı şekilde 2 günlük Developer Guide var. Bu ikisi arkadaşlar. Size nasıl az önce gösterdiğim geliştirme ekranında geliştirme yapacağınızı anlatıyor. Buradan HTML haline bastığınız zaman zaten, gerçi şu anda benim internetim gitti. Heh, geldi. Bakın burada tabular form nasıl oluşturabilirsiniz? PDF'ini de indirebilirsiniz tabi. Drill down report nasıl oluşturabilirsiniz? Bastığınız zaman size nasıl drill down report oluşturacağınızı söylüyor arkadaşlar. Tek tek anlatıyor buradan. En sonunda İşte şöyle ayarlarını gösterip bunu gösteriyor. Tekrar Contents'e döndüğünüz zaman tekrar buraya geliyor arkadaşlar. Parametreli bir rapor nasıl oluşturacağınızı söylüyor. Mesela şöyle şuradan parametreler gelsin. Bunu buradan anlatıyor ve bunu yaparken de arkadaşlar dikkat ederseniz çok fazla kodlama yapmıyoruz. Birçok şeyi kendisi, ara birimi kendisi yapıyor. Sizin yapmanız gereken tek şey belki custom olarak SQL'leri yazmanız arkadaşlar. Bunları da buradan takip edebilirsiniz. Yine aynı ekranda arkadaşlar, yine documentation ekranında .NET ve Java geliştiricileri için Oracle Express'i nasıl kullanacağınızı anlatan 2 günlük .NET Developer Guide, işte 2 günlük Java Developer Guide var. Artı PHP ile PHP geliştiriciler için de var yine Developer Guide'ı. Burayı okumanızı tavsiye ederim.